Yeni gelmiş olan güncellemeyi tanıtacağım arkadaşlar. Evet, Buster karakterimiz geldi. Şu eklendi şu anda karşımda gördüğünüz gibi. Yeni kostümlere de bakacağız beraber. İlk önce şu Buster'ı bir çıkartalım arkadaşlar. Evet, böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Şimdi Hayal İstasyonu 15. sezon görünümü böyle. Yeni spreylerimiz var ve Buster arkadaşlar. Alalım hemen hızlıca. Evet, Buster geldi arkadaşlar. Çıkma animasyonunda böyle. Almaya gerek yok zaten. Şimdi şöyle gidelim Buster'a. Evet, burada. Şimdi şu Buster'ı hemen bir maxlayalım. Evet, Buster'ı siz seviyor musunuz? Yani Brawl Talk'tan izlediğinize göre yani sevdiğiniz bir karaktere yorumlara yazın. Evet. Şu anda bütün karakterler maxlandı galiba. Evet. Burada bunların hepsinin süper eşyaları geldi mi? Bir dakika. Süper eşyalar vardı sanki. Ha, bu. Şimdi arkadaşlar hemen Buster'ı bir deneyelim. Sonrasında yeni kostümlerini ve emojilerini tanıtacağım. Evet. Atışları böyle çok büyük atıyor. Frank gibi. Şöyle, evet. Ultisini bir denemek istiyorum. Ultisini merak ettim. Şöyle öldürelim. Evet, uzaktan göremedim kaç hasar verdiğini. Evet, doldurma hızı bir tık yavaş ama sıkıntı yok. Karakter zaten çok tank. 8400 canı var. Evet. Göremedik. Neyse, şimdi kalkanı bir hemen deneyelim. Şu anda böyle hemen attık. Evet. Gördüğünüz gibi geri yansıtıyor arkadaşlar. Çok iyi kalkan. Şöyle bir emoji atalım. Evet, ben bir daha kalkan atmak istiyorum. Bir saniye. Şöyle. Evet, uzaktan 1204 vuruyor en fazla. Şimdi kalkanı aktivitesini kaldırmak için buna bastığımızda kalkan gidiyor arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Karakter gayet iyi. Şöyle bir de kostümünü deneyeceğim ben. Maçta denemeyeceğim, eğitim alanında.
Girsin. Evet, girdi şu anda. Bir tık sıkıntı internet. Evet. Oo. Çok iyi atışları. Yalnız ben atışlarına bayıldım. Şöyle bir de kalkanını atacağım. Oo. Yalnız kalkanı efsane olmuş. Abi kalkan efsane. Bir daha atacağım. Baksanıza. Görünüşü mükemmel. Şimdi bir de kaç vuruşta ulti dolduruyor ona bakacağım. Bir dakika. Şimdi 1, 2, 3 vuruş. 3 vuruş gayet iyi. Sonra kalkan. Kalkandaki şey acaba hasar veriyor mu? Neyse sonra bakarız. Evet. Gelelim hemen Buster'a. Şöyle bir aksesuar yıldız gücüne bakalım. Büyük sükseymiş bir yıldız gücünün adı. Buster'ın lens yansıması saldırı süper dolum alanındaki tüm takım arkadaşları başına fazladan %15 hasar verir. Bir dakika, tam anlamadım. Lens yansıması yani ultisi süper dolum alanındaki takım arkadaşları başına fazladan %15 hasar verir. Ha. Ama orada arkadaşınız varsa daha fazla hasar veriyor. Tamam. Çelik yelek montaj gücü etkisinden Buster %20 daha az hasar alır ve geri püskürtmelerden, yavaşlatmalardan ve sersemletmelerden etkilenmez. Bak güzelmiş bu. Ben bunu kullanırım herhalde. Alet kemeri. Buster kendi ve yakındaki tüm dostları, karakterleri süper dolum alanındaki takım arkadaşları başına bin iyileştirir. Yani bu neymiş? Ağır çekim tekrarı. Buster'ın bir sonraki lens yansıması saldırı düşmanları kendisine çeker ve 2 saniyeliğine yavaşlatır. Güzel. Ya karakter zaten kendisi çok güzel bir karakter arkadaşlar. Şimdi emojilerini açacağız. Şöyle sesi açacağım ben. Evet, arka plan müziği. Emojilerini göstereyim hemen.
Hope you enjoyed your dead time story. I'm a lean, mean projection machine. Oh man, this no pain, no gain. Let's go to the danger zone. Blockbuster! Ow! Come with me if you want to live. I'm a lean, mean projection machine. Hope you enjoyed your dead time story. Oh man, it's no pain, no gain. Blockbuster! Let's go to the ow! Come with me if you want to live.
Sesi böyle arkadaşlar. Yeni spreylere de bakalım hemen. Baya güzel spreyler gelmiş. Şöyle bu gelmiş. Bu gelmiş. Böyle üçlü güzel. Kağıt gelmiş. Bir de makas gelmiş. Herhalde bunu etkinlikle verirler. Taş, kağıt, makas şey gelmiş. Böyle bir şey gelmiş. Havuç gibi bir şey gelmiş. Bunu anlamadım. Bir de Mega Box gelmiş. Evet. Böyle arkadaşlar, bir dakika, Mega Box'ı gösteriyor mu acaba? Evet, onunla ilgili şu an bir şey yok. Evet, hemen bakalım. Yeni gelen kostümlere bakacağız arkadaşlar. Şöyle aklıma gelen kostümlerden başlayalım arkadaşlar. Burak'a gelmişti gördüğünüz gibi. Eğer kostümleri de tanıtmamı istiyorsanız ayrı bir video yaparım. Kostümleri, oynanışını falan. Şimdi sadece göstereceğim. Şöyle döndürdüm. Kime geldi başka? Şöyle bakıyorum. Penny'e geldi arkadaşlar. Şöyle. Güzel. Bu da benim, bunda da bir emojisi var. Güzel. Neyse. Ben şu geliş anını çok sevdim. Bir daha bakacağım. Evet, gayet iyi bir kostüm. Başka kime gelmişti? Tara. Ha. Şu Tara. Grom'a da gelmişti. Ona da bakacağız. Evet, sinirli Tara'ymış adı arkadaşlar. Hani güzel. Grom'a da bakalım. Evet, Frankengrom. Şöyle gayet güzel kostüm. Benim en merak ettiğim kostümlerden biri arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Squeak'a gelmiş miydi? Yok, Squeak'a gelmemişti. Leon'a gelmedi. Ha, bu sessiz Colette. Bunu çok merak ediyorum. Evet, kostüm mükemmel bir kostüm ama. Yani güçlü geek kasarak bile bunu almak isterim ben. Şöyle gidelim. Evet. Pizza fırını eş vardı. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Ben Frank'e gelmesini falan beklerdim. Evet, Janet'a 29 el taşlı bir kostüm gelmişti. Yer çekim ustası Janet. Gayet iyi, bunun da bir emojisi vardı. Gerçi bütün hepsinin emojisi var da. Gerçi aynı ya. Çok göstermeye gerek yok. Atladığım var mı? Şöyle bakayım hemen hızlıca. Yok galiba, bütün kostümler bu.
Aynen. Bir de arkadaşlar şu yeni eşya sistemini de göstermek istiyorum. Şöyle Buster'dan gelelim. Şöyle sadece bazı karakterlerin şu şeyleri var, destansı eşyaları var. Mesela Lola'ya var. Şu anlık. Fenge var mı? Fenge yok. Sadece belli karakterlere gelmiş. Evet, Eve'ye de gelmiş. Eve'de de var. Sam'de var mı? Sam'de yok mesela. Lola'da var. Eve'de var. Belle'de var mı? Belle'de de var. Süper dolum arttırma eşyası. Evet, Buster'la gördüğünüz gibi seçelim hemen. Buster'ın da oynanış videosunu, kostüm tanıtma videosunu istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun. Video 10 dakika oldu. Görüşürüz. Bay bay.